altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümü. Hala altı yüz elli bin kişi konteynerlarda yaşıyor. İkinci yıl dönümü olmuş ve inşaat yapmakla övünen bir iktidarın yönettiği bir ülkedeyiz. Türkiye'de her türlü inşaatı yapmakta çok mahir olan iktidarımız iki yıldır depremzedeleri halen daha konteynerlara mahkum etmiş vaziyette. Fakat bunun dışında sadece geçtiğimiz yıl yüz seksenden fazla intihar vakası oldu deprem bölgesinde. Bu insanların psikolojik olarak da çok çöküntü içerisinde olduğunu gösteriyor. Yine sivil toplum kuruluşlarının yaptığı açıklamalarda, araştırmalarda deprem bölgesinde uyuşturucu kullanımı, fuhuş gibi suçlarda da çok ciddi artış olduğunu gösteriyor. Bu da tabii ki son derece kötü. Fakat depremle ilgili size çok tarihi bir video göstermek istiyorum. O gece hatırlayın, Türk Silahlı Kuvvetleri kışlalarından dışarı çıkartılmadı. İnsanlar orduları tarafından da yalnız bırakıldılar ve bir tane komutan da çıkıp bu sivillerin Türk Silahlı Kuvvetleri'ni alana sürmeyelim, AFAD'ı kullanalım diye binlerce insanı, belki deprem enkazının altından kurtarılacak binlerce insanı ölüme göndermesine sessiz kaldılar. Evet, bu videoyu şimdi size bir göstereyim.
Yem torbalarına koyduk, gömdük. Ceset torbası vermedi Türkoğlu Hastanesi, Devlet Hastanesi.
Yem torbasını nereden buldun?
Evden inekleri yemlediğimiz yem torbasına koydum hepsini, altısını da.
Cenaze, yani cenaze namazı.
Yok yok, cenaze namazına yok. Öyle gömdük. Yok imkan yok, su yok, damla su yok. Abdest alacak yer yok. Hoca dedi öyle koyacak dedi.
Hastaneden geliyor. Hastaneden.
Altısını da öyle koydum. Kendi ellerimle gömdüm.
Önce su bulamadığı için kurtaramadığı, sonra gömecek ceset torbasının devlet hastanesi tarafından verilmediği yakınlarını hayvanlara yem verdiği torbalarda, yem torbaları içerisinde kendi elleriyle namazı dahi kılınmadan defnetmiş. Niye bu organizasyonsuzluk oldu? Çünkü iktidar depremin ilk anından itibaren insanları kurtarmak, insanların yaralarını sarmaya odaklanmadı. Her zaman olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı'nın kon- koordinesinde algıyı nasıl yönetiriz toplantısı yapıldı. Bakın son yıllarda Türkiye'nin başına ne felaket gelirse gelsin ya da Türkiye'nin içinde ya da dışında ne gelişme olursa olsun hükümetin ilk yaptığı toplantı bununla ilgili algıyı nasıl yönetiriz toplantısı. Dolayısıyla da bu deprem felaketi yaşandığında yine algıyı nasıl yönetiriz toplantısı yaptılar. Şimdi T S K gider de orada kurtarıcı pozisyonuna gelirse ileride ne olur diye Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili korkusundan Tayyip Erdoğan sırf T S K puan kazanmasın, Tayyip Erdoğan'ın bizatihi talimatıyla kurulan AFAD puan kazansın diye Türk Silahlı Kuvvetleri'ni birliklerinin kışlalarının içerisinde tuttular. Maalesef insanlar yalnız bırakıldılar ve şu an depremin ikinci yıl dönümü ve altı yüz elli bin kişi halen daha enkaz altında, halen daha konteynerlarda yaşıyor. Ve muhalefet liderleri o dönem her ay deprem bölgesini ziyaret edeceklerine dair sözler vermişlerdi. Maalesef muhalefet tarafından da o insanlar unutuldular.